Bizim bugün bu vakıayı ve bu kadar hadisi cem ederek anlatmamızın sebebi Allah'ın kıyamet günü her birimizi Şam'dan hesaba çekeceğini bilmemizin bilincine ve farkına varmamızdır değerli kardeşlerim. Allah subhanahu ve teala kıyamet günü bunun hesabını her birimize soracaktır. Şam burnumuzun dibidir. Cihadın anlatıldığı, cihadın ahkamının anlatıldığı bütün kitaplarda ulema, insan bir yerde eğer bir Müslüman taifeye kafirler saldırdıysa ve Müslümanlarla kafirler arasında savaş patladıysa o beldedeki Müslümanlara savaş ve cihat farz kılınmıştır diyorlar. Eğer onlar güç yetirmezseler onların en yakınındaki topluluğa, Müslüman topluluğa cihat farz olmuştur diyorlar. Bugün Şam'a en yakın olan topluluk biz Türkiye'deki Müslümanlarızdır ve Allah Azze ve Celle Subhanahu ve Teala da Şam'la bizi ne yapacaktır? Kıyamet günü hesaba çekecektir. Çünkü bizim dinimizi öğrendiğimiz Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisinin Şam'la Allah katında mükellef olduğunu söylemiştir. Bugün Şam'da öyle zulümler yapılıyor ki kafir şebbihalar, Allah onları öldürsün Müslümanların eliyle, 8 yaşındaki kız çocuklarına tecavüz edip hamile bırakacak kadar azmışlardır. İmanı küfrü bir kenara bırakın, böyle bir pisliğe insan olanın susması, sabretmesi ve göz yumması olacak şey değildir. Allah bunun hesabını hepimize kıyamet günü soracaktır. O yüzden biz Müslümanların malıyla, canıyla, kanıyla bu cihada, bu savaşa, Allah yolundaki bu kıyama her türlü desteğini vermesi her Türkiye'de yaşayan Müslüman üzerine Allah'ın vaciplerinden bir vacip, farzlarından bir farz olmuştur artık vakıamızda. Biz bugüne kadar böyle muayyen meseleler hakkında gücümüz yettiği kadar konuşmamaya gayret ettik ki vakıalara göre İslami meselelerin, şer'i meselelerin hükmünün değiştiğini hep anlatmaya çalıştık ve gayret ettik. Ama bugün o vakıadır ki artık üzerimize farz ve vacip olmuştur. O yüzden herkes kendisini Allah yolunda ölmek ile hazırlamalıdır. Allah yolunda ölme fikri, Allah yolunda canını ve malını verme fikriyle artık çok yakından beynini ve kalbini haşretmek zorundadır. Hep bize uzaktı, başka bölgelerde, başka coğrafyalarda. Hep kafamızdan uzaktı. Belki yarın buraya sıçrayacak o ateş. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği gibi de bize düşen nedir? Şam'ın ordusuna katılıp Allah'ın şeriatını ikame etmek için mücadele etmektir. Belki zafer görmeden öleceğiz bu yaptığımız mücadelede. Belki Allah Azze ve Celle dünyada devleti ikame etmeden Allah bizim canımızı alacak. Ama Allah niye insanlar arasında günleri değiştirir ve Allah insanlar arasında günleri onların arasında çevirir durur? Allah insanlar arasında sözünde sadıkları ve mücahitleri çıkarmak için bunu yapar ayette ifade ettiği gibi.
İnsanın en değerli şeyi malından, çocuğundan, ailesinden daha değerli olan şey canıdır. İnna Allah iştara minel mu'minine enfusahum ve amvalehum bi enne lehumul cenneh. Yuqatilune fi sebilillahi. Allah müminlerden canlarını ve mallarını kendilerine vereceği cennet karşılığında satın almıştır. Artık ölümü çok çok daha yakın hissetmenin günüdür bugün. Olur da yarın birileri bir şeyler yapmak zorunda kalır, bir yerlere gitmek zorunda kalır. Sakın ha sakın aklınıza, sakın ha sakın aklımıza ailemizi, yuvamızı, karımızı, çocuklarımızı, işimizi ve ticaretimizi asla ve asla getirmemeliyiz. Eğer şu an aklımıza Allah'ın Resulü'nün övdüğü bu orduya katılmak noktasında fikirleri aklımızda haşrederken, böyle bir niyeti kalbimize yerleştirirken şeytandan ve nefisten aile, kadın, çocuk, mal gibi vesveseler geliyorsa iyi bilin ki bu hayrın ta kendisidir, o vesvesenin üzerine gidin. İyi bilin ki bunda Allah'ın rızası vardır. Allah'ın rızasından men etmek için şeytan size 50 tane vesveseyi veriyordur. Aman ölürsen zaten Müslümanlar az, zaten Müslümanların sayısı yok, ne olacak gibi vesveseler geliyorsa iyi bilin ki bu şeytanın sizi hayırdan men etmesinin sebebidir. Bu çünkü hayırdır Allah katında, Subhanahu ve Teala katında. Allah zaten bizim aramızdan sözünde sadık olan, canını Allah yolunda verecek mücahitleri çıkarmak için bu günleri takdir etmiş. Yoksa Allah kullarına yardım edip yeryüzünde izzetli kılabilir. Yoksa Allah kullarına yardım edip zayıf kullarını yeryüzünün hakimleri de kılabilir. Ama Allah aramızdan sözünde sadıkları istiyor. Kanını Allah için akıtacakları istiyor. Malını Allah için verecekleri istiyor. Herkes para kazanıyor. Herkes para harcamayı seviyor. Ama mümin kazandığını Allah yolunda harcamayı seviyor. Kafir sadece nefsini harcamayı seviyor. Biz müminler de nefsimizi harcıyoruz. Ama nefsimize harcadığımızdan daha az Allah yolunda harcıyorsak bizim imanımızda ve Allah'a verdiğimiz sözümüzdeki sadakatimize problem var demektir. Allah yolunda daha fazla harcayıp da kendi nefsimize az harcıyorsak Allah'a şükredelim. Yok, kendi nefsimize çok harcıyor, Allah yolunda az infak ediyorsak nefsimizden başkasını da kınamayalım.